Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, bizim İHA'larımız tespit etti, topçular havaya uçurdu. Ukrayna ordusu Türkiye'den aldığı İHA desteğiyle gerçekleştirdiği topçu atışlarıyla Rus unsurlarını imha ettiği anları yayınladı. Görüntülerde topçu atışlarıyla isabet alan Rus zırhlılarının feci şekilde patladığı görüldü. Yayınlanan görüntülerde bir mühimmat dolu askeri kamyonetin havaya uçtuğu anlarda yer aldı. Ukrayna ordusu Rus birliklerinin terk ettiği T seksen U tanklarını ve B M yirmi yedi Uragan Ç N R A sistemini ele geçirdi. Ele geçirilen mühimmatlarla poz veren Ukrayna askeri görüntüleri paylaştı. Ukrayna ordusunun Mariupol yakınlarında hedef aldığı Rus T yetmiş iki B üç tankları ve M P P üç Z M A'lar. Kıymetli takipçilerimiz, Ukrayna şu ana kadarki Rus kayıplarını da açıkladı. on bir bin personel, iki yüz doksan tank, dokuz yüz doksan dokuz zırhlı araç, yüz on yedi topçu sistemi, elli Ç N R A, yirmi üç hava savunma sistemi, kırk altı uçak ve altmış sekiz helikopter.